Merhaba arkadaşlar, uçaklarımız var İsmail'in ama. İsmail de burada. Bu İsmail'in kırmızı uçağı.
Allah.
Şuradaki şey çıkardım. Şundan. Bu da mavi uçak. İsmail'in bu da. Bunların hepsi İsmail'in. İsmail tabii burada. Uçak İsmail. Dur İsmail göstererek. Ay. İsmail gene şuradaki şeyleri çıkarttı. Bununkini de çıkartmış. Bu da yeşil ama İsmail'in hepsi.
Dur. Bunu da çıkarayım arkadaşlar. Daha daha güzel olacak mı?
Şunu çıkartak mı?
Açıcı bir videoyu kapatsın.
Şöyle durduralım.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar durduralım. Evet arkadaşlar yaptık. Bunun şeyleri olsa da beyazları olsun. Şurada da var ama bu, bunu ben çıkarttım. Azıcık daha var. Ve bu da onun şeyleri. Arkadaşlar İsmail uçakları güzel değil mi yani? Yorumlara yazın yani. Şunun tatlılığına bakın. Bir de şunun tatlılığına bakın yani.
Çok.
İsmail git onu göster. Yani şunun tatlılığına bakın. Yani lütfen abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Çok güzel yani. Arkaları. Her tarafları valla. Ne İsmail'in uçakları? Mavi, yeşil, kırmızı. İsmail de burada valla. Bakıyor öyle. Bakın yakınlaştırdım. Evet arkadaşlar siz güle güle bekle İsmail sonra oyna. Arkadaşlar size, sizi seviyoruz. Bay bay güle güle.